İnsanlar kendilerine değer katacağını düşündüğü birçok şeyin eğitimini alıyor. Peki ya evlilik konusunda nasıl bir eğitim alınıyor? Bilmenin, öğrenmenin yaşı yok. Yeni evlenecekler de, evli olanlar da evlilik ve aile eğitimi alarak yaşamların geri kalanında daha da mutlu olabilirler.
Gün içinde ne çok gerilim unsuru ile bir aradayız hiç düşündünüz mü? Trafikte, işte, sokakta, çevremizde ve evde. Gün boyunca yaşadığımız, gördüğümüz ve duyduğumuz pek çok sorun bu stresi daha da arttırır. Modern hayat her birimiz için ilave kolaylıklarla birlikte ilave gerilimler de üretir. Bireyin gün içinde yaşadığı yorgunluk ve aksilikler sinirlerini germiş, tahammülünü azaltmış olabilir. Herhangi bir aile üyesinin yaşadığı sorunlar ailenin tümünü etkiler. Bazen ailede birden çok sorun bir felaketler zinciri duygusu dahi uyandırabilir. Ölüm, hastalık, başarısızlık, iflas veya beklenmedik bir kaza. Bu durumlarda aile olarak tanımladığımız geniş sistemin sorunlarla baş etme yeteneği daha da önemli hale gelir. Aile bireylerinin muhtemel sorunlar karşısında çaresizlik duygusuna kapılmaması ve sorun çözme yeteneklerini ortaya koyması, ailede kabul görmüş değerlere, çevre ilişkilerindeki sağlamlığa, öngörü ve farkındalığa bağlıdır.